Yazın bence e, vücudu genelde en çok gördüğüm şeylerden bir tanesi bu. Danışanlar e, sıcaktan bir şey yemek istemiyorlar ve vücutlarını çok fazla aç bırakıyorlar. Aç bıraktıkları için de vücut sinyal veriyor. Enerji ihtiyacını karşılamak için de bazı besinleri tüketmeye çalışıyorlar. Pratik, kolay, e, ulaşılabilir, serin şeyleri yiyorlar ama bizim aslında vücudumuzu besleyeceğimiz proteinimizi çok düşük bırakıyorlar. Bu yüzden protein düşüklüğünden kaynaklı kasları çok aktive edememekten kaynaklı kas kayıpları, su kayıpları çok daha fazla oluyor. Bu yüzden asıl yazında hem pratik hem de dengeli protein, karbonhidrat, yağ dengesini sağlayarak beslenmek gerekiyor. Özellikle işte burada açlığı bastırıyor o şekerli içecekler ve çok fazla tükettiğimizde biz içecek içtiğimizi düşünürken sıvı oranımız daha fazla düşüyor. Çünkü şeker çok daha fazla su tutacaktır ve karın bölgesindeki alt karının yağlanmasını çok fazla aktive edecektir. Bu yüzden daha çok aromalandırmış sular, zenginleştirilmiş sular tercih edilebilir. Mesela çok güzel bir içecek yapabiliriz. Yeşil çayı ayrıca demleyip, demledikten sonra, sıcak suya demledikten sonra içerisine birazcık soda, üzerine birazcık buz, bir de limon dilimleri atıp nefis bir soğuk içecek yapabilirsiniz. Hem şeker almamış olursunuz, hem ödem atmış olursunuz, hem de antioksidan sağlamış olursunuz. Evet, çok güzel. Ben de ben danışanlarıma mesela karpuz, peynir, ekmek yazıyorum mesela öğlenleyin. Çok güzel gidiyor ve akıyor. Mesela semizotu bayılıyorum. Yani benim listelerimde olmazsa olmazımdır. En çok nefret edenle falan yazmıyorumdur yani. Semizotlu yoğurt mesela en güzel tariflerden bir tanesi de yeşil elma. Böyle küp küp doğrayıp içerisine ayıklanmış, e, yıkanmış semizotu, bir de yoğurt. İsteyen sarımsak tozu kullanabilir, çok daha lezzetli oluyor. Eğer kilo vermek istiyorsanız üzerine birazcık da pul biber döktünüz mü nefis bir öğün yerine geçen bir e, yemek oluyor ve doyurucu etki sağlıyor. Bu tarz e, karışımları listelerimize ekleyebiliriz. Salataları da kullanabiliriz. Fakat şöyle bir şey de var. Çok fazla çiğ sebze tükettiğinizde karın bölgenizde şişlik artıyorsa çiğ besine karşı bir reaksiyon gösteriyor olabilir. O yüzden bu sefer şunu yapabilir. Hafif buharda veya fırında pişirilmiş sebzeler yapıp, çok güzel çünkü işte biber, e, kapya biber, e, kabak, patlıcan, bunları kullanıp böyle üzerine güzel soğuk e, bir yoğurt, üzerine bir pul biberle bir öğün olarak da geçiştirebilirler.
Özellikle şöyle, e, yazın zaten tavuk bir tık daha e, sağlık açısından risk faktörü olabiliyor. E, eğer evden taşıyacaksanız, yanınıza taşıyacaksanız asla hani tavuklu salata veya tavuk dürüm taşımanızı tavsiye etmem. Ee, burada yani hazır bir şekilde tüketecekseniz benim en sağlıklı gördüğüm fast foodlardan bir tanesi lahmacundur. Bir lahmacun, bol yeşillik ve bir buzlu ayranla e, haftada bir veya iki bu şekilde geçiştirebilirsiniz. Ama her gün atıştırmalık haline getiriyorsanız bence hem cebinize hem midenize zarar olacağı için evde güzel bir soğuk sandviç hazırlayabilirsiniz. Veya işte bu salataları hazırlayabilirsiniz. Güzel kaplara koyup semizotlu yoğurt veya karpuz peynir ekmek şeklinde de pratik, kokmayan, her ortamda yiyebileceğiniz güzel bir öğünle bence geçiştirmeniz çok daha uygun olacaktır. Evet, biz burada meyveye yönlendirirken meyvenin dozunu da arttırabiliyoruz. Yani beni burada karpuz peynir derken bir şöyle kocaman bir karpuzdan bahsetmiyorum. Yani şöyle iki üçgen dilim şu kalınlıkta karpuzdan bahsediyoruz. E, doz çok önemli burada. E, fazla kaçırdığımız her besin vücudumuzda yağ olarak depolanıyor. Bunu elmanın fazlası da aynı şekilde, yağın fazlası da. İlla çok yağ yediğinizde yağlanmıyorsunuz. Yediğimiz tüm besinler depo olarak yağ, yağa dönüşüyor. Bu yüzden de meyve şekeri de aynı şekilde fazla tükettiğimiz zaman vücutta depo olarak yağa dönüşebilir. Burada doz çok önemli. üç porsiyon meyve maksimum e, seviyede yeterli olacaktır. Sebze de lif açısından özellikle kabızlık problemi olanlar için mutlaka kullanmamız gerekiyor. Söğüş salata yapabilirsiniz, salatalık domates yapabilirsiniz ya da bol yeşillikli salatalar e, ekleyebilirsiniz.